Geçerken tanıyamadım.
Adam gelecek.
Görmedim vallahi.
Ya
Kalabalık, kalabalık görmedim vallahi.
Fatih hoş geldin.
Selamünaleyküm cümleten.
Aleykümselam.
Bak burada tanıdıklarımdan.
Hoş geldiniz.
Ne yaptın? Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Çek şöyle hatıra kalsın ya.
Evet, çekiyorum, teşekkür ederim.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Merhaba. Merhaba.
Hep tanıdık ya.
Ne var ne yok? Merhaba abi. Sen Ferhat'sın herhalde. Evet tamam.
İstanbul'dan.
Tamam.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun.
Çayımız da var maşallah. Hayırlı cumalar. Merhaba. Merhaba delikanlı.
Köye vardınız mı?
Evet, buraya kadar geldik.
Köye gitmedik daha.
Tamam,
Buraya bir dolanalım dedik, öyle gidelim.
Oturur buradayız.
Olsun, biz gezmek için çıktık öyle.
Çay içeriz vallahi. Çay içeriz değil mi?
İçeriz.
Tamam. Dedik Uşak'ta duruyoruz, ne yapacağız? Dedik beş dakika.
İyi etmişsiniz. Köye varsanız kimse yoktu.
Bir zamanında Almanya'ya giden babamı bulur.
O bir tane.
Herkese iyi. Bak babamın adını söyledim, herkes tanıdı. Babam bir yıl, bir aylık izininin yirmi gününü
Doldur doldur.
Onun da on beş gününü köyde geçirdi.
Enişte diye
Ne elektrik vardı, ne su vardı, ne telefon vardı. Biz dereden eşekle su getirdik. Değirmene gittik, buğday götürdük, dayımla un getirdik. Harman yerinde döğen sürdük. Benim çocukluğum burada geçti. Onun için buranın değeri benim için büyük. Yani ben yoldan geliyorum, ağlaya ağlaya geliyorum. Her şeyin hatırası var.
Fatih sen misin?
Benim.
Sen çocukluğun burada geçti.
Evet.
Sen beni tanıyor musun?
Seni tanıyamadım ama yabancı gelmiyorsun bana. Hadi bir anlatma. Ben ben kendimi anlattım.
Ben Kara Mustafa'nın damadı.
Kara Mustafa'nın damadısın. Tamam.
Buroğlu,
Buroğlu oğlu.
Tamam, tamam, tamam.
Vallahi
Şimdi akraba çıkacak, buradan gitmeyecek ya.
Akrabayız ya zaten amca.
Düğününüzde buradaydım. Bak sizin düğününüzde buradaydım ben köyde.
Fatih sen- Tevellüt kaç sene Fatih?
Bu köyde altmış dokuz.
He.
Şimdi sizin düğününüz köyde evin önünde.
Ben iyi biliyorum ya.
İhtiyarların hala unutamıyorum.
Şeye çok gelirdi bu ya. Elme ben bile çok gelirdi
Hep anlatırım burada.
Hasan Ay'a benziyor.
Şeye çok gelirdin sen.
Dayıma mı benziyor? E
Oy vallahi tıpkı benziyor.
Dayısına.
Hasan dayına.
Dayıya benzer. Evet.
Şeye çok gelirdiniz siz Helme benim evine.
Çok gelirdik. Şimdi anlattım. Bunlar dedim köşkler yan yanaydı.
Ya- yan yana.
Burada Ha, birbirine
Çay verdik birbirine.
Aynısını anlattı abi. Aynısını anlattı.
Ha, bu da o evin oğlu işte.
Öyle mi?
O evin oğlu.
Abim de o.
O da abisi.
Abinin düğününde mi buradaydın?
Ben bu abinin düğününde buradaydım.
Ha, evet.
Bu abinin düğününde buradaydım.
Cirit falan oynandı değil mi?
Tabii.
Kavga da oldu. Vallahi.
Köyde, köyde yüzük oynarlardı. Deve yaparlardı.
Enişte.
Buralara yürütürlerdi.
Şeyimiz kader arkadaşı.
Mustafa dayı rahmetli, Mehmet dayı.
Şekavat arkadaşı var.
Cadır Mehmet'in
Asker arkadaşı var.
Bir de burada ne vardı?
Bir cami gibi bir yer vardı.
Arasında çok Şeylerimiz var.
Köy odası nerede burada?
Köy odası.
Ha?
Köy odası
Yukarıda mı? Oraya gezmek istiyorum.
Öyle işte senden
Videolarını görüyoruz. O herif paylaşıyor.
Köprünün
Ben ona yazıyorum habire bir şeyler. O da bana yazıyor. Öyle uzaktan Uşaklı olmaz diyor.
He. Belki
Ya biz onu var ya. Bak, ben çok uğraştım.
Benim çocukluğum Uşak'ta geçti.
Abisinden çok ellik oynadık kayanın üstünde.
Şey aldırdık. Projeyi al, kişiyi aldırdık ama bir hani bir şey yapamadık yani. Restore yaptıramadık.
O internette paylaşıyor ya çocuk.
Gel, şeyse gel, gel, gel.
Tabii. Gidelim. Çayı bitirelim gezelim.
Tamam.
Gezelim.
Gezelim. Gelmişken orayı da gezelim. Hep gelmek istiyorduk.
Şey aldırdık müzenin şeyini aldırdık.
Çok güzel.
Ama ba- şey
Müzelik vallahi sepeti müzelerde sergiliyor atmışlar. Bu sepet
Tarihi.
Tarihi atmışlar vallahi ya.
İşte değer bilinmiyor abi.
Müzelerde sergiliyorlar işte.
O da o da diyorlar biz de görmedik de.
Hadi bakalım. Bizim sayemizde.
Görüyor musun abi? Dinlenmiş ha burası. Gel bakalım sen. Bak şu basamağa bak, taşa bak taşa. Görüyor musun? Nasıl işlemişler?
Evet. Aynen nasıl işlemişler.
Bunun altından gömü aramışlar, kazmışlar.
Gerçek mi?
Öyle diyor.
E, sanki biz videoda daha mı bakımlıydı burası?
Biraz da, ya ama buraları göstermemiştir ki böyle.
Öyle mi? Sanki hani böyle daha düzenliydi.
Bir evden geçmiş bir şeyler olmuş ama.
O zaman evet, hatta videosu var. Halılar falan vardı.
Halı yoktu. Evet abi.
Kök boya bu.
Evet, kök boya bunlar abi. Burada bak Yunan, Yunan subayları yazıları burada.
Yunanlı yazısı. Bunu Yunanlı birine söylemişler. Se, sevdiği bir kıza yazmış. Bunu.
Sevdiği kıza yazdı değil mi?
Bunu bak şeyler sökmüşler bak bunları kapılar falan sökmüşler.
Ama işte bunun korunması lazım ya.
Ya dedik kaç sefer şey de geldi buraya. Bak şuraları bak. Bönyanın bak şuradan başladı yıkılmaya başladı.
Evet.
Vallahi bu değer yazı önce.
Çatı aktarırsa bu yıkılmaz yani. Bura çatı sırası buranın. Tepe.
Aktarıldı lan. Kamilen ölünce kimse bakmadı buna. Yeni aktarıldı ya. Aslında bir
Çatı aktarırsa burası ben.
Vallahi usta burayı sizi çatısını yaptırın bunu yetkililere.
Her şey gidiyor ya.
Abi şimdi devlete bırakmasan, kendin köylü toplanıp yapayım desen devlet gelir yapamaz.
Böyle bir şey bulamazsın.
Yapamazsın.
Yapamaz.
Yapamazsın diye.
Buna tarihi eserler. Ama kendi de yapmaz.
Evet. Kendi, evet.
Öyle bir ülkede yaşıyoruz biz.
Yazık ya.
Şeyi aldırdık biz bunu.
Her taraf
Projeyi aldırdık ama
Projeyi
Arapça yazar bunlar hep eski yazı bunlar.
burada şey okumuşlar. Okul yok hani burada o, o me, mektebiymiş burası.
Mektep mi? He.
Ya abi sanki video daha orada bakımlıydı bura.
Hayır, onlar güzel çekmişler.
Şimdi resimle güzel görünür o.
Resim de güzel göster.
Öyle mi?
Tabii.
He he.
Sanki böyle e, devamlı e, oturuluyormuş gibiydi o zaman.
Bak bunlar he, göster.
Öyleydi.
O zaman daha şeydi.
Kırlangıç bile oraya ne güzel.
Bak bak, bak ne güzel şey. Bak böyle güzel çekiyor.
Arkadaş her yanına.
Oğlum cumalarda sergiyi buraya açın restorasyon için.
Vallahi ne biraz ben, bu sana bu sana ben kaç sefer dedim.
Tabii. Bak doğru söylüyor. Ama işte yaptırmaz, yaptırmazlar.
Bak.
Köye, köye olunca para verin olur.
He.
Bak bak buraya bu, burada da var bak Arap şey yazısı.
Ziyarete mi olur?
Nerede bu?
O, ya,
Ya, şu şu camdaydı.
o yazıları çekeceğim ben ya.
Arkadaş adam başlı başına işlemiş her tarafını.
Ya. Gördün mü yazıları sen canım?
İşlemiş.
Gel.
Padişah yaşamış sanki burada.
Sen çek, ben
Lan bakalım
Bura
göremiyorum.
neler yaşadı burada bak.
buraya var. Ne? Bura köy
Vallahi
Bak.
odası.
her şeyi çok güzel.
Mesela misafir geldim eve değil burada burada alırlanıyor.
Bak nasıl sedir yapmışlar.
Bu şahsını oda olarak mı yaptı bunu
Şimdi çekyat yapıyorlar mesela.
Evet evet.
özene mi?
Köy odası ha. Mesela bir toplantı bir şey oldu burada yapılır.
Vallahi eski insan. Şu izlerde de orada bile
Orada da bir oda var.
Bak odadan odaya geçiş var.
bir şeyler nerede?
Geçiliyor.
Dur.
Şu boyanın yüz yıldır çıkmış.
Tabii.
Lan bunu yapamaz abi şey. Onu restore edemezler ya.
Kaç yıldır şu boya?
Bak şurada da var bak.
Çok.